Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2 Special Edition oynayacağız. Bu arada arkadaşlar 6000 kişi görüntüledik. 59 kişi arkadaşlar abone oluyor. Ben böyle bir şey görmedim gerçekten. Uy kavun. Daha git. Daha gibi adamsın gerçekten. Hop. Oo, bana mı? Hop. Abi şirket gittin şirket. Bakalım nasıl yenileceksin şirket. Sana bir tokat atarım uzay. Öyle bir şey demedim. Açın ortadan. Uf. Belki canım yükselir. Olay birim tabi ben bir. Benden hiç kimse güzel oynayamaz. Şu kediler daha güzel oynuyor. Of. Abi kavgacı sen bittin ki kavgacı. Fıstık gibi yeneceğim şimdi onu. Uy, bu kadar iyisin ha. Bir tane, iki tane, iki tane. İntanko. Akıcan, çabuk, and dan, çintoka, and kitian, king, kind, trong, king me. Utakka goriga, kubiga, ko, chako, kushang, kakun. Kostaki, King Strong, Strong. Yoki can strong, Biliyorum ben abi 2 dakikadır.
Abi 2 dakikadır ben ne? Evet bakın arkadaşlar, şimdi Çince konuşacağım. Ben Çince biliyorum. Açın. Hoppa. Bu kadarcık mıydı? Arkadaşlar bakın, bunda perfect alırsam like ve abone olun. Abi perfect alamadım ya. Hop. Bir iki maçta perfect alamazsam abonelikten çıkın arkadaşlar. Oh. Tekin. Arkadaşlar bundan sonra daha dayak gelsem. Ah! Tamam, boş verin. Ben az önce bir şey demedim. Lan kafadan vurdum gitti abi. Arkadaşlar ben yumrukla bir şey yemem. Bak hiçbir şey vuramayızsa arkadaşlar like atın. Yumrukla bir şey atarsa arkadaşlar abonelikten çıkın. Oğlum yumruk at hadi. Yumruk at lan. Ucu! Tamam. Çıkmayın sakın. Pardon. Oğlum ben seni bu halde yenerim oğlum. Adem ol. Evet, çok fena değil. Tigret bence çok iyi bir rakip. Çünkü çok iyi oynuyor. Oo. Niye oynayalım? Bak bununla bence güzel. Bence bununla oynarsak güzel olur abi. Bu güzel abi. Güzel bir silah diye düşünüyorum. Öte yandan Hermit bu en sondaki silahla ölmüyor. Şimdi Linux'le savaşmak istiyorum. Linux'u şimdi yenemezsek yok diyorum arkadaşlar. Yani bu halde yenecek miyiz bilmiyorum. Bir dakika, şarjı 4. Tamam. Aa, bu neymiş? Bu ne?
Abi ben biraz para kazanmalıyım. Şimdi biraz para kazanmam lazım. Şunları da harcayalım. Güzel oldu abi de şu şey alamayacağım. Şunu biraz güçlendirelim. Evet, şunu biraz güçlendirelim. Şimdi Linux'le vuracağım da. Bir çekilir misin lütfen dış adam? Evet, sonunda dış adam gitti. Hermit'le dövüşelim. Tamam, Hermit. Ya dış adam bir git. Allah'ım ya Rabbim. Ya dış adam. Ya lan! Lan videonun adını ettin. Arkadaşlar dış adam böyle mal hareketler yapan saçma biri. Aa! Dış adam senin yüzünden ya. Senin yüzünden yanıyorum işte. Bana ne, bana ne yani. Aa! Anne. Lan! Git. Ya terbiyeli konuş. Uf! Aa! Abi. Abi. Abi ya ben böyle Hermit'le niye oynayayım? Bir daha dış adam yaparsan seni bir daha videoya sokmam da bak ben böyle kazanırsam yok artık. Gel bak. Gel bakalım kuş. Gel bakalım. Ya git. Allah'ım ya Rabbim.
Git gel kızım geç oraya.
Ya git ya.
Sigara içeceğim, sus.
Bak bir daha vurma.
Duyuyorlar mı seni? Duyuyor.
Evet arkadaşlar dış adam. Evet, oyuna karıştı. Bir el kazan yenildik. Şimdi nasıl yeneceğim bilmiyorum. Abi. Abi son anda. Abi bence kasaplar alevli falan ilgileniyor ya. Bence güzel yapmışlar. Abi perfect alamayacağız bir kere. Şu an vurdu.
Abi. Ah. Ah! Abi. Ah. Evet. Abi kuş. Abi zor yeniliyor ben.
Sessiz ol bak sana diyorum. Bak sen çekiyor.
Evet. Abi. Öyle bir vurdum, öyle bir vurdum. Tamam, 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 tamam. Abi toparlan. Tamam, toparlan gölge. İyi, iyi vurduk abi. Oh. Bıy. <laughs> Bu kadar mıydı? Hayır, bu kadar değildi. Abi bittin şimdi, bittin mi oğlum? Abi Titan'ın kilidini açmak biraz zor aga. Çok sinir ediyor. Abi combo atıyor ne? Abi. Abi. Kaskın ne işe yarıyor senin gölge? Abi bak şunda yenilme sakın gölge. Uf. Uf. Tamam. Kanma geldi abi. Bak. Abi. Abi harika dedi. Harika dedi abi. Bana zarar verme. Sadece yanlış insanlar arasında karıştım. Gitmeye izin ver. Sana seyyahları dolacağımı söz veriyorum. Evet, yine anlamadım tabii ki de.
Büyükler oyunu çünkü onlar anlıyor. Abi bir şey söyleyeceğim. Ya sinir etti bu şey beni ya. Abi hala bunlar açılmamış ha. Bunlar hala açılmamış. Neyse şu an turnuvayı yapalım. Bir tane de yapalım. Kahin vs Gölge. Gölge vs Kahin. Bakalım yenecek miyiz? Video durursa arkadaşlar benim suçum değil, alan suçu. Yani depolama suçu. Telefon alan suçu. Tamam, Kahin imkansız görüyor bizi. İmkansız da oynuyor şu an. Tamam Kahin. Aferin. Aferin oğlum. Aferin. Pardon, aferin oğlum, aferin diyeceğim. <laughs> Şimdi bak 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 bak. Bak, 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 bak. Ne yapıyorsun oğlum he? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Sen her yenemezsin. Yendim oğlum. Uhuhuhu, yendim. <laughs> Gereksiz para kanalına bak. Al kanal iğrenç ya. İğrenç ya. Beni yenersen sana abone olacağım. Tamam mı? Gereksiz paraya abone olacağım. Bu kadar abicim. Ortada abonelik varsa hemen. Abi ben bunu nasıl kazanayım? Neyse arkadaşlar. Kasabın ikinci korumasında birlikte çekeceğiz. Bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz. Hermit'i de yenmek istiyorum. Linux'u hemen bir yenmek istemiyorum. Şu an acelesi yok. Bunu da bir yenelim ve kapatalım ve şanslıymış. Şimdi şanslı ile bir savaşalım. Evet, başladı şu an savaşımız. Tamam. Bakın arkadaşlar. Ah, abi. Arkadaşlar öbürki tur perfect almazsam bana abonelikten çıkın. Vallahi öyle diyorum. Hala öbür turda perfect alamazsam aga. Perfect alamazsam YouTube'u kapatacağım abi. Kanalı bırakacağım. Bak yapma şanslı bak. Ay! Ay! Abi arkadaşlar şaka yaptım, kapatmayacağım. Abi sen ne yaptın oğlum? Lan kim ne yapıyor? Tamam, bu öldü arkadaşlar, tamam. Mezarında görüşürüz. Tamam, ikiyi de kazandık.
Bunu yine de alamadık. Ben alacağım şimdi. Arkadaşlar alacağım ben. Bugünlük videomuz sonuna geliyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Şunda bir dövüşelim aga. Şu buz torbasıyla bir vuralım. Arkadaşlar ikinci vuruşumuz, yani ikinci oynayışım. İkinci oynayışım derken ikinci tur. Şimdi. Aa, böyle değişiyor mu bunun silahı? Evet. Bu da olmaz. Dur, bu olur. Çok kötü. Bu bence uzun menzilli olmalı. Sensei'yle mi dönüşüyorum? Ben Sensei bu. Hop hop. Bir tane daha vurayım. Tamam. Evet. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Beğenmeyi ve paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olursanız sizden hiçbir şey istemiyorum. Yani saçma görevler istemiyorum. Bay bay. Bakın bakın bakın. Ben ta yanında atacağım. Bir dakika. Matrix. Arkadaşlar tam kafadan vuracağım. Ve bakın yere yatırdım mı bitti. Videonun bitmesini istiyorum. Şu an çok eğleniyorum. Hoşça hoşça. Bitti tank. Abi. Ay şimdi vurdum. Abi, abi gerçekten yeriyor. Tamam bir abi, uzun bir süre yere yatarsa abi. Hemen kalktı çünkü. Heh tamam. Bay bay.